Bima, evinin arkasındaki küçük ormanı keşfetmeyi severdi. Bir sabah, gökyüzü gri bulutlarla kaplıydı. "Sadece kuş yuvasına bir bakmak istiyorum," dedi ve sonra ormana koştu. Aniden yağmur düşmeye başladı. Bima panikledi. Uzaktan büyük bir ağaç gördü. "Orada sığınabilirim," diye düşündü. Koşarken kaydı. Ah! Düşüp yaralanmadı. Ağacın altına oturdu. Yağmur şiddetini artırıyordu. Ama ilginç bir şey vardı. Topraktan küçük solucanların çıktığını ve rüzgarla yaprakların dans ettiğini gördü. "Gerçekten güzel," diye mırıldandı. Yağmur dinince Bima, ormanın üstünde bir gökkuşağı gördü. Gülümsedi. "Demek ki orman da yağmura kendi yoluyla karşı koyuyor," diye düşündü. Eve dönerken kıyafetleri ıslanmıştı ama kalbi sıcaktı. Bazen korkutucu görünen şeylerin güzel sürprizler getirebileceğini öğrendi.